Ari gel. Herkese günaydın. Bakın. Frosty. Biz anca bunlarla sevinebiliyoruz. Görebileceğimiz en büyük, en kar bu yani. Böyle frosty olması. Arya da bindi. Arya kemerini tak. Arabası olanlar anlar. En uyuz olduğumuz şey budur arkadaşlar. Buzlu oluyor ya. Şimdi bunun çözülmesi minimum 10-15 dakika alacak. Herkese selam. Böyle yapayım. Evet, herkese günaydın. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün cuma günü ve çocuklar hala evde. Pazartesi günü okula başlayacaklar onlar. Ondan sonra da Türkiye'deki okullar herhalde 14-15'inde tatile girecek değil mi? Öyle diyebiliyorum. Öyle yani. Ha, biz bugün nereye gidiyoruz? Biz bugün kardeşime Türk kimliği çıkartmaya gidiyoruz. Bizimkiler çok ufakken vardı. Ben sonunda benim hem E-Devlet'imi çıkarttım, yaptım, hem de kimliğimi başvuru yapmıştım. Avrupa'da, yani Türkiye dışında nerede yaşıyorsanız yaşayın, oradaki konsoloslukta Türk kimliği çıkartmak çok daha kolay arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dur, önemli bilgileri paylaşmayayım da. Ha, şöyle yapayım, şöyle yapayım. Evet, <laughs> Türk kimliğim. Ve çok ihtiyaç olan bir şey bu Türkiye'de. Çünkü gidip geliyoruz, oranın vatandaşıyız ve bir şey olduğunda böyle İngiliz kimliğimizi çıkarttığımızda hiçbir anlam ifade etmiyor. Geçerlilik söz konusu olmuyor. O yüzden de yani sonunda var. Benim kızlık soyadım adımla geçiyor tabii ki. Sebebi ise çünkü eşimin soyadını almam için onun da Türk vatandaşı olup ya da buranın bir ton evrak işi gerekiyordu. Sonra ben dedim problem değil yani. Kızlık soyadımı taşıyabilirim seve seve.
It's lazy.
Şimdi yeni bir şey çıkmış moda zaten. Burada evlenenler eşinin soyadını almıyor. Tabii bu seçenek meselesi yani, onlara kalmış bir şey. Asla ben hani iyi yapıyorlar, kötü yapıyorlar diye bir şey söylemiyorum. Ama ben çok meraklıydım kocamın soyadını almaya. Evlendikten hemen sonra şey değiştirdim. Bir de çocuklarımın hani babalarının soyadını almasını istiyordum ve hepimizin aynı soyadında olmamızı istiyordum. Öyleydi yani. Şimdi bunda Bolas görünce biraz tuhaf olmadım değil. Hadi bak çözülüyor aşkım, onu bekliyoruz.
Look at that one and look at that one.
Ha, ben niye gidiyorum? Kardeşimin kimliği hala küçük çocukluk kimliği olduğu için benim gidip teyit ettirmem gerekiyor benim kimliğimle. Annem de çalıştığı için oradakiler söylemişti zaten hani İlk dereceden yakın akrabanın kimliğiyle de teyit ettirebiliyoruz diye. Şimdi ben kimlik numaramı geçtiğimde aynı soyad zaten soy ağaç bağına bakıyorlar ve çıkıyor hemen orada. Böyle. Hadi gidelim. Bugünkü kullandığımız çanta kocamın almış olduğu pitik çanta. Değil mi Arya? Birinci bölgeye gideceğimiz için bunu kullandım çünkü hırsızlık orada çok oluyor. Aynı zamanda da elimde bir şey taşımamak için. El kremi koydum. Kiko'nun Mizgin'den çaldığım <laughs> lip gloss'u koydum. Ondan sonra bir de kimlik kartları falan var. Başka da hiçbir şey yok. Bir de kameram.
This is a Weaverline train to Liverpool Street via Seven Sisters. The next stop is Southbury.
Geldim. Bayağı trenden sonra koştur koştur. Burası Knightsbridge ve Türk konsolosluğun bulunduğu bölge. Ay yoruldum kız.
Sen içeride niye çekmiyordun öyle?
Yasak. Ha.
Ha, gözün yas.
<laughs> Biz geldik. Mizgin kimliğini çıkarttı.
Evet bak.
E-Devlet şifresini aldı. Her şey tamam. Ali amca burada. Mizgin'in babası. Selam.
Evet.
Peace. <laughs> Look at your dad. Evet, bayağı bekledik. Yani çok yoğundu. Dışarıda şu kulübe gibi bir yer var. Orada sıraya giriyorsunuz. Yani bekliyorsunuz. Randevu önceden alınmış olsa dahil beklemeler bayağı bir uzundu. Biz bir saat bekledik. Ondan sonra giriş yaptığımızda da zaten içeride de hemen işleminiz oluyor. Böyle arkadaşlar, hadi gidelim. Üşüdük, soğuk. Bayağı soğuk.
Like inside.
Tamam. Ketçap da aldım, mayonez de aldım. Eve geldim. Bir saat falan oldu eve geleli herhalde. 1,5 saat olmuştur. Biraz oturdum. Çünkü bayağı bir tempolu geçti. 1,5 saat trene bindim. Oraya git, orada 1 saat 20 dakika bekle. Ondan sonra tekrar 1,5 saat geri gel. Birinci bölge bize uzak. Ondan sonra gittim Arya'yı almak için. Orada da kızlarla bir kahve içtim. Derken saat 2:30 oldu. Hemen bir Lidl'a gittim. Market yaptım. Ondan sonra da eve geldim. Dedim biraz dinlenim. Uzandım. Uyumuşum. Ama o uyku da bayağı bir güzel bir uykuydu. Dün bu arada o çayı içtim ya Puka'nın. Güzel uyuttu beni. Serhat'a da bu akşam yapacağım. Çünkü o da uyuyamıyor. Uyku saati onun da dengesizleşti. Gece 4'te 5'te uyuyor. Ondan sonra da kalkamıyor. Neyse şöyle ben iki tane şey ayırmıştım. Yağ.
Onların hepsini bir tencereye döktüm. Ondan sonra bugün karı koca mutfaktayız. Dedim kalk sen de bana yardım et. Biraz yorul dedim. Yorulursam belki uykum gelir akşam dedim. Doğru dedim mi bilmiyorum. Kızım da ben uyurken bulaşıklarımı yıkamış. Teşekkür ederim. Ondan sonra daha market şeylerini, poşetlerini bile daha yerleştirmedim yani. Hemen bir kıyma iç harcı yaptım. Geçen etleri almıştım ya, kestirdim. Ondan sonra bir anısını da böyle sinirle minirle bir şeyler koymuşlardı böyle kıyma halinde. Neyse bunu dedim kullanayım, belki tadı güzel olur. Ben böyle yemişimdir yani ama işte
Kıymayı nasıl yaptın be?
kıymayı shoulder'e aldırdım. Dedim abi bunu kıyma yap dedim. Kıyma yaptı bana.
Oh, you're using lamb.
Aha.
And you're making köfte then, not burger.
Niye burger biz aldığımızda da ben neye alıyorum normalde be?
Don't you get thing? Beef.
Evet doğru, normalde beef kullanıyorduk. Bu sefer bunu kullanacağız. Tuzum da var ya, mutluyum ama bu tuzu değil kızlar, şu tuzu kullanacağım etin içine. Yani buraya şu an tuz dökmedim. Eti yaparken var ya böyle Salt Bae gibi yapacağım, böyle dökeceğim şöyle üstüne, böyle yapışacak etin, çok güzel olacak diye umut ediyorum. Neyse acıktım ya şu an, yemek şeyleri geliyor aklıma. Daha yeter bence be.
Bir kere kestik be.
Gerçi kızartınca da yeniliyor patates de. Arya ile markete giderseniz abur cubur almadan çıkamazsınız. Kendinize akşam çayı içinde ben şöyle bir şey aldım, çikolatalı. Ezgi diyet ne alemde <laughs> diyecekler şimdi birkaçınız. Ben diyet yapmıyorum. Sadece sağlıklı besleniyorum. Her şeyi yiyorum ama ölçülü yiyorum. Bunu da Arya kendisine aldı. Şundan da birer tane oğlanlara aldı Arya. Hocam patatesleri yapa dursun. Bunu kullanmam.
Yağ da akacak mı?
Babe yağ attım. O daha yağ şey olmaz. Yani daha az, biraz daha. Telefonum mu çalıyor babe? Ama elin işte gözün oynaştı olamaz ki böyle. Babe reklam için aramışlardır.
Ne reklamı ya? Sen o
Artık her türlü şeyden arıyorlar ki onlar, numaradan.
Well, that actually hurts. It actually counts. 8 times 9. 7, 7.
Ben yemiyorum, ne yapayım? Ve şunları da çöpe atsın.
Mom. Look how rich I am.
Hı.
Look. Look. Look at this. Look, look,
Tamam aşkım. Ha. Ne güzel işte onların hepsini dosyama koy hadi. Çok güzel derin bir ton karton oldu. Arkadaşlar Serhat farklı bir yöntem bulmuş bu patatesleri kızartmak için. Onu yapıyor. İlk önce böyle biraz kızarttıktan sonra hafif çıkartıyor.
Kızarmaması lazım ama işte çok sıcak diye kızarıyor.
Evet. Anladım. Kızarmadan çıkarması gerekiyor.
Sadece içi pişmesi lazım.
Evet. Ondan sonra ne yapıyorsun?
Sonra diğerini atacağım. Onu da aynı kıvama getirdikten sonra bunu atacağım. Çok ketçap lazım. Guys, come and eat.
Yay!
Çocuklara şu sosu kullanmamak için böyle yapıyorum. Ketçap.
Which one is mine?
Aşkım herhangi bir tane alabilirsin.
I'm taking the biggest one.
Ve böyle yapmanın maksadı neydi?
That's mine.
Hı?
It is so nice. That's mine. Yay! Mom, why is my cheese bag so big?
Sakin ol Devran.
Yo, what the hell? This is nearly popped off.
Evet. Arya hadi gel, bizim için soğan da koydum.
Oh, it's not even enough yet. Can't wait to use this.
Evet, onları tez vakitte artık yap çünkü şeyler olmak üzere yani.
I'm gonna get the ketchup. There's ketchup in the burger already. I know, but I need
Dur bırak onu.
Aa, bir de ben gidiyorum ya. Bey sen böyle yemek yaparsan biz bir saate yemek yemeyiz.
Böyle pişmesi lazım. İçi pişmesi lazım. Kızarmaması lazım. It takes the same time.
Ve çocuklar aç olacak.
We have food is enough.
Ramazan bunun da altını kapatıyor mu o zaman? Çünkü Serhat'ın yöntemi 2 saate bize yemek veriyor.
You want ketchup? You want ketchup?
Al.
Big, huh? Oh my god. Alex said the bigger ketchup.
Fine, finish this one first.
Serhat bizim çocukların yeme yöntemini bilmiyor. Şimdi yarım saat geçmeden 5 dakika sonra ben bir tane daha istiyorum diyecekler. Bakın ayarı kısmış, 7'ye getirmiş. Çünkü böyle hafif hafif içi pişecekmiş de sonra buraya ayrı alıyor da 10 dakika 20 dakika burada bekleyecekmiş de ondan sonra tekrar kızartacak ki dışı sert, içi yumuşak olsun, değil mi?
Ama o olmayacak da bu olacak.
Evet, burası zaten Nusret canım.
Şimdi biraz açabiliriz.
Neyse tadına bakalım bir ayrı. O zaman şunun ayarını kısayım, ben de bunu yavaş yavaş yapayım. Acele yapmanın bir anlamı yok. Ha?
Eat the burgers as well.
Evet.
So there's no more chips. There's chips. Bunu sen mi kullandın? Çünkü ben kullanmadım.
Yo, sen kullandın. Ben almadım ki onu. Sen onu açtın ya.
Ben almadım ama. Daha iyi.
Belki oraya koydum. Nasıl olmuş yemek? Alex. How's food? Tadına baktın mı? Güzel mi?
Did you not heat up the burger buns?
Hı?
Did you not heat up the burger buns?
Üstüne koyacağım. Onları yapamadım çünkü yanıyordu orada. Tost makinesinde mi ısıtı? Biraz dinlenmeye geçiyorum.
Evet, Serhat pişman oldu bu şekilde yaptığına. Çünkü gazlı olmadığı için elektrikli biraz geç oluyor. Neyse. Kısık ateşte etlerimiz oldu ikinci grupta da. Ve bunlar artık o kadar kızarır. Bence fazla kızarmaz artık.
Ne alaka bir şey yiyebilir.
Çocuklar her biri ikişer tane yedi bu sırada. Ya benim her tarafı mahvettim ya. Neyse bence dediğin gibi de oluyor. Çıtır görünüyor. Baksana. Değil mi?
That one's gonna be like that.
Evet, patatesler bayağı muhteşem görünüyor. Tadına bakıyoruz hemen. Çıtır görünüyor dışı.
Biraz daha çıtır olabilirdi pişseydi ama that's how it's meant to be.
Ha. Yok, güzel.
Hey, the skin is separate from the inside.
Evet ama ben yapar mıyım bilmiyorum. Ama güzel yani, sanki böyle dışarıda satın alınmış patates gibi.
Seninki the skin is attached. Isırınca da the skin dağılmıyor hemen. Bunda hemen dağılıyor şey içi.
Hı hı. Evet. Yok, güzel olmuş. Hadi yiyelim. Yemeğimizi yedik. Çok lezzetli olmuştu. Ben ince normalde et yapıyorum. 2 burger yiyorum. Ama bu sefer ikinciyi bitiremedim. Böyle zorladım. Bir ısırık aldım dedim. Aa, inmiyor aşağı. Çocuklar da ikişer tane yedi ama onların etini biraz ince yapmıştım. Keşke de öyle yapsaydım. Maalesef yenilmedi o ama patatesler gerçekten güzel olmuştu. Zamanı olan ve gazlı tüpü olan onu deneyebilir. İlk önce içi pişene kadar kısık ateşte pişiriyorsunuz. Ondan sonra geriye çekiyorsunuz. Böyle bir postayı yapın öyle. 10-15 dakika sonra yağlı kızarılmış yağlı ateşte tekrar attığınızda dışı böyle çıtır çıtır oluyor. İçi yumuşak, güzel, böyle sanki dışarıdan alınmış böyle bol kızartmalı yağ. <laughs> Güzel, keyifli oldu yani, güzeldi. Patates ketçapla falan bayağı yedik. Şimdi mutfağı toparladım. Ondan sonra renklileri attım makinaya ve yarın tekrar normal rutin hayatımıza devam ediyoruz. Derin'in maç günü var. Ondan sonra işte dinleniriz büyük bir ihtimalle. Pazartesi günü çocuklar okula tekrar başlıyor. Devran burada biraz şeyle oynuyor, hamurla oynuyor.
Ondan sonra işte renkli vardı.
Mom, I made dark green.
Onları attım.
There's this and this.
Evet, yeah. Yeah. Ondan sonra siyahlarım var. Onları atacağım. İşte kurutma var. Kurudukça katlarım. Kendime bir tane yine bu Puka'nın uyku çayını yaptım. İyi geliyor. Uyumama neden olabiliyor yani. Düşünmeden uyuyabiliyorsunuz. Şey dinliyorum böyle. Çocuklar beyaz gürültüyü dinliyor. Çıs. Ama o bile artık bana iflah etmiyor. Şimdi yeni böyle YouTube'da şey yazıyorsunuz işte uyku için uyuma.
You can't steal my plate.
Öyle güzel böyle bir tonlu müzikler çalıyor.
You can only get.
Uyuman için yardım oluyor, destek oluyor.
But I want to mix some.
Neyse hadi oynayın siz de. Yarı yarı yap.
I'll give you some of mine.
Devran sen de yarı yarı yap. Gözü biraz kızarmış.
Yeah.
Dün de maça gittiler. Dün bizimle gelmediler ya. İyi ki gelmemişler. Sonra Serhat'a işte bildirim gelmiş maç günü diye. Perşembe salı oynuyorlar ya. Ona gittiler sonra. Derinle babası.
No, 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 no.
Öyle neyse çayımı içtim. Survivor da başlamış.
Where's my plate?
Şu an televizyon kullanıldığı için ben alışkın değilim televizyonda bir şey izlemeye.
All of it.
İzleyemiyorum. Laptop'tan Survivor açacağım. Onu izleyeceğim. İlk bölümünden sonunda Acun Ilıcalı YouTube'e koymaya karar vermiş yani. Koymuyordu çünkü. Kendi kanalında yayınladığı için. Şimdi artık YouTube'da izleyebiliriz yani. Çay keyfi yapacağım. Ondan sonra Survivor keyfi ile gecemiz devam etmekte.